Deniz Günlüğü kanalından herkese selamlar. Ben Deniz Kaptan Burak Direk. Geçen videoma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize çok teşekkür ederim. Gerçekten beni çok mutlu ettiniz. E, bu işe devam etmem gerektiğinin kararına vardım. Sayenizde oldu bu. Bundan sonra sizler için, yeni başlayacak olanlar için, meslekteki arkadaşlar için daha yararlı bilgiler olan videolar çekmeye çalışacağım. Elimden geldiği kadar. Malum sezondayız. Biraz yoğun geçiyor sezonlar, ağır geçiyor. Ama ben de bu ilginizin altında kalmamak için size bugün çok özel bir tekne tanıtacağım. Dünyada toplamda beş tane var. Türkiye'ye ilk defa geldi. Şansa bize nasip oldu ve yaklaşık on gündür de tekne bizle beraber. Uzun seyirler yaptım, kısa seyirler yaptım, çok yüksek hızlarda kullandım, düşük hızlarda kullandım. Her deniz şartında size gerçekten konforlu ve keyifli bir seyir tecrübesi sunuyor tekne. Brabus markasına gelirsek, Brabus markası bildiğiniz üzere Mercedes'in logosunu söküp kendi logosunu takabilecek kadar güçlü ve büyük bir designer firması aslında. Teknelerden anlayan arkadaşlarımız birazcık bu teknenin Aksopar'a benzediğini söyleyebilir. Arkadaşlar aslında Aksopar'la çok bir alakası yok. Sadece Aksopar'dan boş bir kabuğunu alıyorlar. Kendileri tamamıyla sıfırdan yeni dizaynla beraber tekneyi tekrardan yapmış oluyorlar. Ama gerçekten çok büyük benzerlikleri var. Ama konfor ve kalite farkı, malzeme farkı bu sizi hissettiriyor. E doğal olarak bu da fiyatına yansıyor. Yaklaşık üç katı dört katı bir fiyata alıyorsunuz bu tekneyi. Şimdi tabii ki fiyatlardan da bahsedeceğim, teknik detaylardan bahsedeceğim, makine güçlerinden bahsedeceğim, seyirde yaşadığım tecrübelerden hepsinden bu videoda sizlere bahsetmeye çalışacağım. Gelin daha fazla zaman kaybetmeden Brabus Shadow dokuz yüz Cross Cabin'i hep beraber inceleyelim. İyi seyirler. Şimdi öncelikle teknik detaylardan bahsetmek istiyorum sizlere. Teknemiz on bir yetmiş boyunda, üç seksen genişliğinde, dört yüz elli dört yüz elli toplamda dokuz yüz beygirlik makine gücüne sahip. Bu dokuz yüz beygirlik makine gücü size altmış knot gibi hızlara ulaştırıyor. Tabii ki bu sakin sularda ve trimleri düzgün kullandığınız zaman ulaşabileceğiniz hızlar olacaktır. Ama bu hızla giderken bile tekne size gerçekten konforundan ödün vermiyor. Çok rahat bir şekilde seyrinizi devam edebiliyorsunuz. Çok fazla keyif alabiliyorsunuz seyrinizden. Onun dışında öncelikle kokpitten başlamak istiyorum. Büyük bir kokpiti var. Konsolda toplamda dört tane monitör sizler için hizmet sağlıyor. Bu dört monitörde istediğiniz fonksiyonları değişik değişik ayarlarda değiştirebiliyorsunuz. Nedir bu datalar? Makine bilgisi olabilir, harita bilgisi olabilir, radarınız olabilir, Brabus'un kendi aplikasyonu olabilir, müzik sistemi olabilir, sadece görsel şov olsun diye hızınızı gösteren hız monitörleri olabilir. Bu tarz şeyleri aktarabiliyorsunuz. Onun dışında dümen sistemi var.
Bildiğiniz orta göbek sabit, etrafı dönen, galiba Bentley'de vardı yanılmıyorsam böyle bir direksiyon sistemi. Hangi arabada olduğunu bilmiyorum. Bunu yorumlarda bana yazarsınız. Ee, öğrenmiş oluruz biz de. Keyifli bir dümen sistemi var. Konsol olarak gerçekten size mutluluk veriyor, keyif veriyor, lüks bir yaşantı sunuyor. Onun dışında iki tane, bir driver, bir de driver'a yardımcı olacak, yani skipper, skipper'a yardımcı olacak personelin için önde bulunan bir koltuk var. Bu koltuklar üç yüz altmış derece istediğiniz açıda dönebiliyor. İstediğiniz gibi ileri ve geri aktarabiliyorsunuz. Arka tarafta bizi bekleyen bir oturma grubu var. L bir oturma grubu kullanılmış. Yine bir masası mevcut. Sizi güzel bir buzdolabı, mini buzdolabı karşılıyor. Burada içecekleriniz çok hızlı bir şekilde soğuyabiliyor. Tabii ki kokpitte sizi gene bekleyen bir klima sistemimiz var. Klima sistemiyle tekneyi komple soğutabiliyorsunuz. Bu da gerçekten iyi, keyifli bir şey. Şimdi diyebilirsiniz ki yüksek hızlardayken klima sistemi çalışıyor mu? Evet arkadaşlar, yüksek hızlardayken klima sistemi normalde çalışmaz. Özellikle bu tarz tekneler için, ama bunun için güzel bir sistem kurgulamışlar. Güçlü bir pompası var ve su girişi gerçekten büyük. Doğal olarak siz yüksek hızlara çıktığınız zaman da su kaybınız olmuyor ve klimanız çalışmaya devam edebiliyor. Daha sonra master kabine geçmek gerekirse toplamda iki kabin olduğunu söyledim. İki kabin ve bir kokpit alanı mevcut. Master kabinde yine sizi kocaman bir double yatak bekliyor. Double yatağın dışarısında tabii ki de müzik sisteminiz, birçok saklama alanlarınız mevcut. Onun dışında yine baş tarafta master kabinde bir banyonuz mevcut ve banyo ile beraber lavabo kullanabiliyorsunuz. Bunlar da güzel düşünülmüş detaylar. Aynı şekilde arka tarafta bir gene double e, yatak olan bir mürettebat kabini mevcut. Bu mürettebat kabininde teknenin skipper'ı, ki bizde de skipper kullanıyor bu tekneyi. Ben bu teknenin aslında bağlantım yok. Ama skipper'ımızın kalabildiği, gerçekten konforla yatabildiği güzel bir çift kişilik kabin mevcut. Onun dışında ön tarafta, hatta şöyle master kabinden bahsetmek istediğim başka bir şey daha var. Güzel bir kapı sistemi kurgulamışlar. Master kabine toplamda üç farklı noktadan giriş yapabiliyorsunuz. Bir giriş zaten kokpitten master kabine girmek. İkinci girişler, ikinci ve üçüncü girişler de teknenin güvertesinden yukarı doğru böyle kanat şeklinde açılan kapılar. Bu kapıları kanat şeklinde açtığınızda gerçekten teknenin görüntüsü böyle çok farklı oluyor. Böyle bayağı bir lükslük katıyor hayatınıza. Görsel olarak da çok keyifli bir görüntü oluyor. Ama arka taraftaki crew kabin için düşündüğümüzde orası birazcık kötü düşünülmüş çünkü girişi biraz farklı. Çünkü kokpitte bulunan orta taraftaki minderleri kaldırmak zorundasınız her seferinde. Bu minderi kaldırdığınız zaman aşağıdaki arka kabine geçmiş oluyorsunuz. Bu bence benim açımdan eksi bir nokta. Çünkü başka taraftan girmesi gerekebilir crew'un. Yani başka taraftan ulaşım olsa daha rahat olur diye düşünüyorum. Çünkü düşünsenize misafirleriniz oturuyor ve crew'un kendi kabine gitmesi gerekiyor. Bu çok mümkün değil çünkü insanların kaldırılması gerekiyor. İnsanlar kaldırdıktan sonra kapıyı açmanız gerekiyor. Bu biraz zahmet. Onun dışında ön tarafta güverteye geçersek, güvertede bizi bir oturma grubu, onun karşısında ufak bir oturma grubu ve güneşlenme minderleri bekliyor. Bunlar da gerçekten seyir esnasındayken, ki özellikle biz de kullandık. Ben de kullandım hatta, nasıl oluyor, nasıl keyifli mi diye. Gerçekten çok keyifli oluyor. Uzandığınız zaman böyle yüksek hızlarda çok keyifli bir şekilde e, rüzgarı hissede hissede denize seyrinize devam edebiliyorsunuz. Onun dışında arka tarafta yine aynı şekilde bir güneşlenme minderleri mevcut. Hem oturma grubu hem güneşlenme minderleri olarak kullanılabiliyor. Fonksiyonel olarak düşünmüşler. Güzel bir fikir bu. Şimdi teknik anlamda bahsedersek evet dört yüz elli, dört yüz elli, dokuz yüz beygirlik bir makine gücümüz var. Güzel bir güç. Gerçekten güzel bir güç ama yakıt Konusu gerçekten çok büyük sıkıntı çünkü çok fazla yakıt tüketen makineler bunlar. Çünkü çok yüksek devirler, yaklaşık yedi bin devire kadar devir çeviriyor. Bu devir yüzünden gerçekten çok fazla yakıt harcıyorsunuz. Kullanım kolaylığı açısından da teknede tamamen I P S sistemi var. I P S sistemi sayesinde teknenizi bir joystick yardımıyla istediğiniz bölgeye sancak, iskele, baş, kış, çaprazlar ya da olduğu yerde üç yüz altmış derece döndürme işlemlerin hepsini yapabiliyorsunuz. Tamamen I P S sistemle oluyor bu. Bu da gerçekten keyifli bir şey. Yani kullanımı gerçekten çok kolaylaştırıyor. Hatta hiç tecrübesi olmayan, hiç bilmeyen insanlar bile çok rahat bir şekilde bir iki denemeden sonra bu sisteme alışıp kullanabilirler diye düşünüyorum teknelerini. E, tabii ki bu çok yüksek güçlü bir tekne olduğu için belki biraz riskli olabilir. Ama zamanla alıştıktan sonra kullanılmayacak bir şey değil. Eklemek gerekirse gerçekten malzeme kalitesi size kalite hissettiriyor. Bunu dokunduğunuz yerlerde, oturduğunuz koltuklarda hepsinde görebiliyorsunuz. Dediğim gibi Brabus Mercedes tabanlı bir firma olduğu için yani bildiğiniz Maybach marka bir Mercedes arabaya, makam arabasına biniyormuş gibi koltukta keyiflice oturabiliyorsunuz. Yine teknik olarak bahsetmek gerekirse teknede tabii ki de teknenizin yanına yanaştığınızda ya da karaya yanaştığınızda iki yüz yirmi sistemi bağlayabiliyorsunuz. Bu iki yüz yirmi sistemi sayesinde teknenizi elektrikten mahrum bırakmıyorsunuz. Ama bunun dışında beş tane içinde akü bulunmakta. Mesela klima sistemi jeneratörle çalışmıyor. Klima sistemi akülerle çalışıyor. Evet diyebilirsiniz ki bir akü ne kadar klima çalıştırabilir? Arkadaşlar onu düşünmüşler gerçekten. E, akülerle klimalar çalışıyor. Ve bununla ilgili şöyle güç kesildi falan sıkıntısı yaşamıyorsunuz. Bence yani biz on gündür sorunsuz bir şekilde kullanıyoruz. on gündür sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Yani konfortu yükseltecek her şeyi koymuşlar tekne içerisinde ki var. Size eklemek istediğim başka bir şey yok şu anda. Tabii ki bununla ilgili ben birkaç defa böyle short videolar falan da atarım yine. Yüksek hızlarda gittiğim zaman falan videolar çekmeye çalışırım. Şimdi normalde tek başınayken yüksek hızda video çekmek çok kolay olmuyor maalesef. Çünkü tehlikeli olabilir. Dümeni bırakmamak gerekiyor. Biz de bu işi profesyonel olarak yaptığımız için şakaya gelecek işler değil bu deniz işleri. Ama elimden geldiği kadar böyle arkadaşlarımla beraberken falan e, yüksek hızlardayken size gene videolar atacağım. Short videolar alın halinde izleyebilirsiniz. Şimdi bir sonraki videoyu hazırlığa başlayacağım. Büyük ihtimal siz bu videoyu izlediğiniz zaman e, ben yolda olmuş olacağım. E, Türkiye'ye gelmiştik biliyorsunuz en son. Türkiye'den şimdi Fransa'ya doğru bir yolculuğumuz olacak. Yaklaşık üç gün, üç buçuk gün kadar sürecek. Tabii bir sürü yakıt ikmalimiz olacak. E, bu İtalya yolculuğundan farklı görmediğiniz yerleri göstermeye çalışacağım. Daha teknik detaylar vermeye çalışacağım ki yorumlarda böyle şeyler istenmiş benden. E, tabii ki hay hay yaparız. Bir sonraki videomuz gerçekten güzel olacağını düşünüyorum onun da. Bu tarz videoları kaçırmamak için kanalıma abone olabilir, bana desteklerinizi gösterebilirsiniz. Provanız detay, rüzgarınız kolayınız olsun. Allah selamet versin. Selametle.